Merhaba arkadaşlar, Krakus Gaming'e hoş geldiniz. Ben Arda.
Ben Akif.
Bugün bugün yanımda Akif var. Mini Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Mini Games'imizin adı Hide and Seek.
Saklambaç. Yani saklambaç.
Aynen, saklambaç.
Of, merdivene bak.
İlk eli ben oynayacağım. Sonra videoyu durduracağım.
Sonra ben.
Sonra Akif oynayacak. Bakalım hangimiz daha iyi oynayacak.
Burada, burada şimdi bir tane blok oluyorsunuz veya ebe oluyorsunuz.
Aynen.
Ee, blok, blok olarak görünüyorsunuz ebeleri. Ebe de e, bloğu bulmaya çalışıp sizi öldürmeye çalışıyor. Siz de kendinize bir tane tahta kılıçla savunuyorsunuz. Böyle bir şey.
Şimdi pick your block'tan blok seçelim. Meşe odunu diyelim. Ay meşe odunu diyeyim diyorum. Kitaplık.
Kitaplık çok şey ya. Saklanabiliyorsun kitaplıkla.
Aynen, çok fazla var kitaplık yine. Oyunu tanıtalım. Bak biz şimdi böyle gözüküyoruz ama diğerlerine göre biz de böyle gözüküyoruz. Saklanacağız şimdi.
Bakalım.
Birazdan da işaret verdiğinde ebeler bizi aramaya başlayacak.
Evet bak şurada kitaplık var.
O.
Bura olmaz. Heh, bura olur. Süper. Süper yerimiz var.
Bu kurabiyenin ne olduğunu hala çözemedim. Üstüme gel, üstüme gel, üstüme gel, üstüme gel ya. Üstüme gelse çok iyi olurdu. Hadi adamsın, hadi. Oo, adam king. Hadi lan gel üstüme.
Gelemiyor ki.
Ha geldi. Şimdi ebeler ortaya çıkacak.
Dur bir dakika bakayım. <laughs>
<laughs> Ebeler ortaya çıkacak. Eğer ebeler diamond kılıcıyla bizi öldürürse biz de ebe olacağız. Bizim bize tahta kılıç vereceğiz.
Öyle.
Verecek kendimizi savunmamız için. Oyun böyle arkadaşlar. Ee, server'ın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bak yine link dedim. İlk bölümde de aynı şey demiştim. I P'sini. Texture Pack'in linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Linkini de derken ne kastetmiş oluyorum?
Tamam, link link. <laughs>
Tamam, link aynen. Çilekli link. <laughs> Hadi ya azıcık açıl.
Reklam yapmayalım oğlum.
Azıcık açılalım. Çünkü böyle sarmıyor ya, böyle sıkıcı olur. Azıcık biz de dolaşalım.
Oğlum biri görecek.
Ebe olmazsam Akif, sonra sen ebe olursan direkt ben, ben kazanmış oluyorum.
Oğlum biri görecek lan.
Bu arada Akif a-
Onunu ebe.
of of şimdi ne
Arda erken ölecek. Arda. Arda erken ölecek.
şimdi ne ses gelmiştir lan videoda.
Of.
Arkadaşlar video yani Akif yanımda derken videoda yanımda değil. Gerçekten şu anda yanımda oturuyor sandalyede. Maalesef bu kez böyle oldu. Akif bize geldi.
Evet. Aşağıda şey var. Kitaplık var bir tane daha.
Ben mal gibi kaçıyorum. Ama oraya saklan. Aha, aha. Bırakmış lan.
Bak git, kitaplık var, kitaplık var. Onun yanına git bak şurada.
Onlar benim yanıma gelsin. Şurada azıcık. Aa, ben tahta kılıçla alırım o adamı. Of, çığlık attım ya, hala beynim zonkluyor. Aa. Aha mal. Lan gördün mü lan bizi?
Yok görmedi.
Brrr.
<laughs> Örs gidiyor.
Lan!
<laughs>
<laughs> Yanımızda örs varmış.
Bizim haberimiz yok.
Kim bilir bu da bloktur ha.
Aynen abi, bu da bloktur.
Örs'e bak ya. Orada bir sürü örs var. Gelmiş buraya bulmuş.
<laughs> Gerçekten ha, gerçek sandım onu. Pek fark edilmiyor. Gördüğünüz gibi çok gerçekçi. Aa, çok komik ya.
Ben de kaçayım buradan direkt.
Örs gitti. <laughs> Örsüm gidiyor lan. <laughs>
Ne oldu lan öyle? Ben onu normal blok zannediyordum. Ne oldu? Ne çıktı?
Aa, aa.
Aa bak bizim eski yerimiz.
Yok bura değil mi?
Buraydı lan. Bak.
Böyle bir yerden bura değil.
Buraydı. Adam hiç vuramaz beni. <laughs> Şurası olsaydı vururdum.
İstese de vuramaz.
Ay vuramazdı ama.
Yok oğlum, bence burada fark eder ya. Bence şuraya gir. İşimiz.
Üstümde bu olsaydı.
Aynen, süper olur.
Bu kurabiye ne anlama geliyor? Biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de server'ın I P'si dedim. Server'ı söyleyeyim. HiveMC. İlk bölümü de HiveMC'de çekmiştik. Block Party. İkinci bölümü de HiveMC'de çektik. Ama azıcık açılak lan, beni gebertmek istiyorum.
Oğlum insan korkuyor lan. Evde tek başına olunca.
Ha, Akif'le yalnız. Ama ben kork.
Hani şurada dursan seni fark etmez mi lan?
Güvenliğe güveniyorum. Bak. Güvenin diyor bak. Mal.
Geri zeka.
<laughs>
<laughs> Ananı.
Akif ne biçim biliyorsun lan?
Ha. Evet görmediler lan.
Bak kesin bu bloktur ha.
Aynen aynen aynen. Kesin kesin yüzde yüz.
Geberteceğim. Ben bunu geberteceğim. Ha, geberteceğim ben bunu. Geberttim. Geberttim lan. Güzel bir şey oldu mu bari? Vallahi ne oldu? Geberttim de.
Bir şey olmadı.
Bence ne oluyor biliyor musun bu oyunda? Hiders'larla Seekers'lar yarışıyor. Hangisi daha fazla olursa kazanıyor. Bence öyle değildir ya.
Bak git git etrafa bak, etrafa bak.
Ben o ben o örs var ya örs.
Saçma bir şey görürsen. Aynen aynen.
O şeylerin içinde örs varsa direkt indireceğim.
Örslere saldır.
Örslere, örslere savaş açıyoruz.
Aslında var ya chest olmak. Aha.
Vay çakal bak. Geberttim.
Yiha. Bu gerizekalı.
Kaçıyor lan, gebermemiş.
Örsler kaçıyor.
Allah'ım ya. Bir tane daha.
Aha örs.
Vurulmuyor lan.
<laughs> Ölmüyor. Hack var abi ya.
Videoyu durduruyoruz. Akif'in sırasıyla tekrar geleceğiz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şimdi Akif oynuyor. Akif sende daha fazla blok çıktı. Karpuz olsana lan.
Karpuz.
Karpuz bloğu.
Ha.
Hani orada vardı ya karpuzlar.
Aynen aynen. Demek ki onlar blokmuş.
Bakalım Akif hiç.
Bakın bula-, bula-, bulaşık süngeri. Gördüğünüz gibi buradan su akıyor.
Şimdi map'e geldik. Bakalım Akif hiç ebe olmadan bitirebilecek mi oyunu küp olarak. Bak bakalım nasıl görünüyor.
Ben garip bir blok.
<laughs> Kafanda karpuz var lan.
Aynen aynen. Ben garip bir bloğum. Ben garip bir bu.
Akif şu anda sana ne küfürler saydırıyorlardır. Hadi oğlum ya.
Ya hadi iyi bir yer bulsam. Direkt çökeceğim oraya. Ananı.
Anam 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 stickerlar geliyor. Sticker. Aa karpuz var arkada. Arkada oğlum arkada.
Burada.
Arkada karpuzlar var ya Akif.
Nerede?
Arkada diyorum bak.
Aynen aynen.
Arkada diyorum, nerede diyorum ya? Akif sen garibansın, giremiyorsun.
Ben garip bir Akif'im.
Akif susar mısın?
Tamam, burada süper.
Oğlum ama hep kalma ya.
Yiyorsa beni bulun.
Anca bir yirmi saniye dur burada, sonra açıl.
Yiyorsa beni bulun lan, bak ben buradayım lan, ben buradayım buradayım. Ne güzel çalışma masasısın sen.
Akif garip garip konuşmayı bırakır mısın?
Bloklar havada uçuyor, çok garip.
Hmm, arkadaşlar bu arada bir duyurum olacak. Belki Akif'le Multiplayer Survival serisine başlayabiliriz.
Hmm. Hani o örs, örs kaçıyor diye bizden çok komikti.
<laughs>
<laughs> Evet. Şu aşağıdaki şey ne ya? Visible melon diyor. Aa geldi.
Biz melonuz herhalde. Melon zaten karpuz demek herhalde.
Savurma bir.
Savurma. Galiba vurunca geri atıyor.
Aha bu. Aynen aynen.
Yani uzaklaş lan benden.
Kendimizi korumak için.
Ay, uzaklaş. Yürüyün başka yerde bulun.
Şurada pasta var, yesem mi? Böyle bir dilim alıp gelsem.
Aç değilsin ki.
Aynen. Zaten aç olmuyor ki bu oyunda.
Hadi git git. Oğlum biraz git. Başka yerlere git.
Ben garip bir melonum.
Amanın amanın.
Akif hadi şarkı söylemiyoruz artık videoda.
Ananı.
Ay, amanın değil ananın oldu lan şimdi de.
Ben garip bir. Ben karpuzum abi.
Ama adam fark etti, vuruyor.
Ben vallahi, ben vallahi karpuzum. Ben vallahi karpuzum. <laughs> Abi yapmam.
Abi yeme abi. <laughs>
<laughs> Abi yapmam.
Oğlum zıplasana ya, böyle koşamıyorum.
Karpuz havada uçuyor. Yakalayın, eve bedava karpuz götüreceğiz.
Karpuz yürüyor.
Aa! Adam peşimi bıraktı mı? Yok. Ne inatçı bir insan bu ya.
Ben F beşle bakarım.
Manyak mısın? F beşe tıkla.
<laughs>
Heh tamam. Ben bir garip bir karpuzum. Bakın ben. Ben.
Akif şarkı söyleme kes.
Bakın. Bak.
Mal.
Bak ben şeyim ya.
Akif orada adamlar şezlongda otururken karpuz yiyorlar. Sulu sulu.
Ben valla şey şezlongda oturan abiler için geldim.
Ay ben sulu bir karpuzum.
Bakayım etrafta sticker var mı?
Kü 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 kü.
Hayır. Merhaba.
Aynen fake. Fake at oğlum onlara. Git yanına. Fake at. Fake. Fake fake.
Bu gerizekalı da fark etmiyor beni ha.
on bir dakika kaldı. Sen şey yaparsan hiç ebe olmadan bitirirsen, blok olarak bitirirsen kazanıyorsun.
Vurup kaçayım mı lan? Yok yok. Riske girmeyeyim şimdi.
Vur öldür lan. Ama ben öldürmüştüm o adamı ha. Ebeyi öldürmüştüm.
Aynen.
Adam donmuş orada.
Ebe geber lan. Ananı.
Oha.
Ananı ebeler doldu. Ebeler doldu.
<laughs> Ebem. <laughs> Akif ebem.
Kim ebem lan benim?
Kimin ebesisin oğlum sen?
Benim ebem kim?
Bak saçma saçma sözleri bırakıyoruz, tamam mı?
<laughs> Şu anda çok riskli bir yerdeyim var ya. yirmi kişi var mı oğlum? Var lan burada. Var ya bu karpuz ne, ne, niye burada duruyor diye biri gelip bana vursa gebereceğim.
Bu arada arkadaşlar ben bazı videoların altına kısa bilgi veriyorum. Bu videoya da yazacağım. Yani yazacağım derken hem yazacağım hem söyleyeceğim. Kısa bilgimiz premiumsuz girilmez bu server'a.
Aynen.
Ben Akif'e bir şey dedim ama Akif söylemeyecek. <laughs>
Bana şu anda burada zıplasam direkt görebilir abi.
Ama azıcık açıl ya. Sıkıldı izleyicilerimiz. <laughs>
Bir garip bir karpuzum.
Akif hadi sus. <laughs> Ve devam et. Oğlum git vur lan, öldürmeye çalış. Oğlum yedi saniye kaldı. Git vur zaten, bir şey yapamaz.
Yeah!
Yeah. Biz bir bloğuz.
Yeah!
Yeah.
Yeah, blok olmak süper. Yeah.
Oo, kazanmışız.
Yeah, blok. Yeah, karpuz blok ye.
Galiba oyun yeniden başlayacak. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.